Evet arkadaşlar, şimdi yine bir buzdolabı gaz kaçağı tespitini yapacağız. Bu dolapların e, kronik gaz kaçakları olsun veyahut da bulunmayan gaz kaçaklarını eğer sabit bir şekilde tutabilirseniz şüphelendiğiniz yerlerde bunları rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Dolabın şöyle baktığımız zaman diyelim ki boru giriş çıkışlarına baktığımız zaman herhangi bir kaçak yok. Çünkü bu derece yükselmesi gerekiyor bu sayılar. Şöyle bakıyoruz mesela. Burada var bir şey, burada yok, burada yok, burada yok. Evet, şu anda burada zaten aşağı inmiş bir gaz olsa dahi bu sensör görüyor. Burada biriken yoğunlaşan gazlardan dolayı yükselebiliyor. Şu an mesela şöyle yapalım. Evet, tabii biz bunlar da bu otobuzdolapların gaz kaçaklarını yapıyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Ev tipi olsun, şey olsun. Şu an mesela direksiyonun için e, şöyle yapalım. Önce ucunu kıvıralım. Kaçak daha rahat bulunsun. Şöyle baktığımız zaman mesela şüphelendiğimiz bir yer diyelim. Evet, şu anda bakıyoruz. Evet, mesela buradan şüphelenmiştik. Şu anda şüphelendiğimiz yerden kaçağımız çıkıyor. Evet, ilk gazımız verdi. altmış beş, yetmiş, yetmiş iki diye devam ediyor. Şu an başka yere bakalım. Arka sisteme bakıyoruz. Orada düşüyor. Orada gaz kaçağı yok. Burada yok. Burada yapalım diplerinde yok. Şimdi olan yerden çıkıyor bu arkadaşlar. Şu anda şöyle bakalım. Evet, şu anda yine direkt çıktı. Altına baktığımızda altlarda da yok. Şöyle yapın mesela, diyelim ki kapağı kapatıyoruz diyelim. Kapağını kapattık. Şey yaptığımız zaman şöyle derecemizi bir süre sonra bu derece gaz yoğunlaşmasına doğru çıkmaya başlıyor. Yani öyle de kaçağı anlayabiliyorsunuz. Yani kaçak bölümü hava almadığı sürece derece içine koyduğunuz zaman e, çıkartabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tür e, gaz kaçağı arama makinelerinde yani sisteme kaçağa yaklaştığınız zaman kesin sonuç alıyorsunuz. Ama uzak mesafelerden fazla bir sonuç alamazsınız. Bilginiz olsun bu konuda.